Özlememek için her şeyi yapacağım. Yoğun kanama olabilir. Tansiyon 90'a 60 düşüyor. Sen mi korkaksın? İstifa etti bunu vermeye geldim. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup destek olan herkese teşekkürler. Ve doktorunda neler olacak neler yaşanacak. Tüm bu detaylar analiz videomuzda. Ömer Hakan hocanın aslında Kemal hoca olduğunu öğrendikten sonra işleri iyice Tırından çıktı. Kemal hoca hastaneye gelmiş geçmiş en iyi hocasıdır. Doktor Bülent yıllar önce yani Hakan hocanı hastaneden hatta doktorluktan uzaklaştırmıştı. Bakalım bizlere neler bekliyor arkadaşlar. Hoşçakalın.